Bu tarihi binaların alt kısımları yöresel hediyelerin satıldığı, geleneksel hediyelerin satıldığı dükkanlar olarak kullanılıyor. Ve şu anda da bütün bakın dükkanların camları, içleri, binalar her yer rengarenk süslerle dolu. Üst katlar insanların yaşam alanları, evleri olarak kullanılıyor. Bir kısmı restoran, kafe, butik otel olarak kullanılıyor. Ama girişler hep hediyelik eşyaların satıldığı dükkanlarla dolu. Çok renkli bir kasaba, çok güzel bir kasaba. Gecesi de gündüzü de farklı güzel. Aynı zamanda dört mevsimde farklı tatil yapılacak ve ailecek gezilecek bir yer Colmar. Kanallar diyarı Colmar. Çok iyi korunmuş eski şehir merkeziyle dokuzuncu yüzyıla giden bir tarihe sahip. Kanalların ortasında bakın bir yapı dikkat çekiyor. Bu da orta çağdan kalma bir yapı ama bu mahallenin alışveriş merkezi, aynı zamanda pazarı olarak kullanılıyor. İçinde restoranlar var, kafeler var, yöresel ürünlerin satıldığı, pişirildiği minik minik dükkanlar var. Zamanı olanlar yemek yemek isterlerse burada yemeklerini yiyebiliyorlar. Kaybola kaybola gezmek lazım. Burada hani böyle haritayı alıp da gezmek değil de kendinizi Colmar'ın bu dar sokaklarına bırakmanız lazım. Çünkü karşınıza muhakkak tarihin en güzel yapıları ve görülecek bambaşka eserler çıkıyor. Köprüleri olmazsa olmaz Venedik dedik. Aynı Venedik gibi köprülerle bağlanmış bu kent birbirine. Biz de bu köprülerden geçerek bu tarihi pazara ulaşıyoruz. İçinde neler satılıyor? Hadi bir göz atalım. Colmar'ın pazarına da girmek istedik. Pazara girer girmez inanılmaz düzenli olduğu dikkat çekiyor. Meyveler, sebzeler bakın belli bir düzende satılıyor. Bağıran çağıran pazarcılar yok. İsteyenler alışverişini burada yapıyor. Acıkanlar bakın böyle minik minik restoranlar, kafeler var. Burada yemeklerini yiyorlar. Orta çağlardan fırlamış, tarihe meydan okuyan bu kasabanın yine çok güzel bir sokağındayız. Özellikle yavaş yavaş hava kararmaya başladığı andan itibaren bütün binaların ışıkları çok daha güzel görünmeye başlıyor ve ışıl ışıl ışıklar altındaki kent bir başka daha güzel keşfediliyor. Bu nasıl bir kalabalık? Akın akın insanlar nasıl geliyorlar buraya? İnanılmaz. Bakar mısınız? Dünya adeta burada. Herkes işini gücünü bırakmış ve Colmar'a gelmiş. Hemen sağ tarafta tabii oyun parkları dikkat çekiyor. Çocukların da keyifle geldiği bir yer burası. Çocuklar eğlensin diye parklar kesinlikle unutulmamış. Vitrinlerde hep oyuncaklar var. Bakar mısınız? Kutup ayıları, trenler. Çocuklar ön planda burada. Çocukları seven bir kent Colmar. Ve oyuncakçılar da bol bol var burada.
Bakar mısınız? Burada yine oyun parkı, atlı karıncalar.
Çocuklar da gezerken hiç sıkılmıyorlar. Renkli bir dünya oluşturulmuş onlar için. Oyun alanları ve kanalları olmadan düşünmek mümkün değil Colmar'ı.
Her köşeden kanallar geçiyor ve bu kanallar Colmar'a farklı bir hava katıyor.
Herhangi bir su baskınını önlemek amacıyla yapılmış bu kanallar ve zamanla da sembolleşmiş.
Eskişehir merkezinin kalbindeyiz. Çok kalabalık. Restoranlara, kafelere bakıyoruz hani bir şeyler çay içelim diye ama tabii ki o kadar yoğunluk var ki içeriler dolu. Artık insanlar dışarılarda içiyorlar içeceklerini. Kestane tabii ki kışın en güzel sembolü nedir? Kestanedir. Aynı bizim ülkemizde olduğu gibi şu anda beyefendi burada oh kestaneleri kavuruyor. Kestane kebaplar pişecek ve buradakiler artık şanslı olanlar alacaklar ama daha pişmemiş, biz alamıyoruz. Hemen ahşap binalardan bahsetmek istiyorum. Yarısı ahşap bu binaların. Niye diyeceksiniz? Tarihte inşa edilirken binanın bütünlüğünü koruması amacıyla bu şekilde binaların ortasına ahşaplar yapılmış. O zamanlarda samanla karıştırılırmış. Ama şimdi de bakın yine aynı kültür, aynı mimari özellikler devam ediyor ve insanlar e, bu evleri bu şekilde yapıyorlar.
Hayatımda böylesine kalabalık bir sokakta yürümedim. Adım atılmıyor ve trafik ilerlemiyor. Bir an böyle kalacağız sanıyorum. Ama çok şükür yavaş yavaş geçiyoruz trafiği. Özel otobüsümüz bizi şimdi Obernai'ye getiriyor.
Dünyayı Geziyorum da Fransa'nın o güzel köylerini, kasabalarını, masal tadındaki kentlerini keşfetmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de sizi Alsas bölgesinin en güzel kasabalarından birine getirdik. Obernai kasabasına geldik. Burası bugün hızla gelişmekte olan bir kasaba. Yaklaşık on bin kişilik nüfusu bulunuyor ve özellikle de Fransa'ya, Alsas bölgesine gelenler, Strasbourg'a gelenler muhakkak bu güzel Obernai kasabasını ziyaret ediyorlar. Şu anda tam da ışıl ışıl olduğu zamana denk geldik. Hristiyanlar için önemli olan Noel Bayramı yaklaştığından dolayı her yerin böyle rengarenk ışıl ışıl ışıklar altında olduğunu görüyoruz. Turistlerin geldiği ve yoğunluk gösterdiği bir alandayız. Obernai kasabasının şu anda merkezindeyiz. Tarihi Orta Çağlara kadar gidiyor buranın. Aslında ilk zamanlarda yaşanan otuz yıl savaşlarından sonra burası İsveçlilerin elinde, aynı zamanda Almanların elinde gidip geliyor. Zaman içerisinde yaşanan savaşlardan sonra Birinci Dünya Savaşı'nda da tamamen Fransızlara bırakılıyor ve bugün de Fransa'nın en önemli turizm duraklarından. Çevremize baktığımız zaman rengarenk, kutu gibi yarısı ahşap olan evler hemen dikkat çekiyor. Almanlar zamanında inşa edilmiş olan bu evler ve Merkeze baktığımız zaman ise tabii ki Fransız kültürü ağırlıkta. Ve şu anda bulunmuş olduğumuz bu meydanda Markt Meydanı, yani Pazar Meydanı olarak isimlendiriliyor. Orta Çağ'da yapılmış ve hemen tabii yine baktığımızda bakın çam ağaçlarının süslendiğini görüyoruz. Çam ağacı süslenmesi Avrupa'da oldukça yaygın. Artık yeni yılın geleneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Noel pazarının da tam merkezinde bulunuyor çam ağacı. Hemen arkaya baktığımızda çocukların eğlenmesi için atlı karıncalar dikkat çekiyor. Noel pazarları kurulduğunda bu şekilde hem oyunlar, oyuncaklar getiriliyor hem de küçük küçük böyle ahşaptan görüyorsunuz tezgahlar açılarak kültürü anlatan hediyelik eşyaların satıldığı dükkanlarla donatılıyor. Hemen karşımızda Çan Kulesi'ni görüyorsunuz. Kentin en önemli sembolü Orta Çağ'da inşa ediliyor. Bugün de gözetleme kulesi ve aynı zamanda turistlerin gelip yukarı çıkıp çevreyi gözlemlediği, fotoğraf çektiği bir kule. Belfry olarak isimlendiriliyor ve Obernai'nin en önemli sembollerinden. Buyurun gezmeye devam edelim. Dünyayı Geziyorum da sizlere çok güzel köyler, çok güzel kasabalar, masal tadında yerler gösteriyoruz. Ve şu anda da Obernai kasabasının artık tarihi kent merkezindeyiz. Avrupa'nın şu anda Noel pazarları zamanına denk geldiğimiz için gittiğimiz her köyde, her kasabada rengarenk marketler, rengarenk pazarlar gördük. Obernai, e, Strasbourg'a yaklaşık yarım saat kırk dakikalık mesafede bulunan bir kasaba. Dört mevsimi de güzel olan bir kasaba. E, farklı medeniyetlerin izlerini, Almanların izlerini özellikle ağırlıklı olarak görüyoruz burada. Çünkü burası tarih boyunca yine paylaşılamayan bir nokta olmuş. Verimli özellikle toprakları, üzüm bağlarıyla meşhur buralar. Sınırsız üzüm bağları olduğu için ve aynı zamanda konumu sebebiyle tam kavşakta olduğu için burası Almanlar tarafından uzun süre işgal edilmiş. Sonra Birinci Dünya Savaşı ile beraber de Fransızlara tekrar geri verilmiş. Şu anda meydandayız. Çok güzel bir meydan. Bakar mısınız? Rengarenk yapılarla dolu. Ee, özellikle de e, geleneksel hep hediyelik eşyalar satılıyor buralarda. Gerçekten o kadar şaşırıyorum ki bütün bu tarihi binaların girişi hep hediyelik eşyacılarla dolu. Şehrin tarihi surlarından geçiyoruz. Ee, şehrin tarihi surları Orta Çağ'da yapılıyor. Yaklaşık bir buçuk kilometre uzunluğunda. Ee, burçları, surları hemen dikkat çekiyor. Ve kentin giriş kapısı olmuş burası. Hemen görüyorsunuz arkamda bir buçuk kilometre uzunluğunda yirmi tane burcu olan bir e, şehir suru ve bugün de kentin giriş noktası olarak kullanılıyor.
Bu güzel romantik kentlerin keşfinden sonra sıra geliyor Balkanların göz bebeği Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'yı gezmeye. Rotamızı Avrupa'dan Balkanlara çeviriyoruz.
Hoş geldin Özlem.
Mika, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın? Seni görmek ne kadar güzel tekrar.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok memnun oldum.
Dünyayı Geziyorum ekibi olarak başkent Sarajeva'ya geldik. Rehberimiz Mika ile buluştuk ve Mika kendisi bir Boşnak. Çok güzel Türkçe konuşuyor. Uzun yıllar boyunca Türkiye'de kalmış ve şimdi Bosna Hersek'i onunla beraber keşfetmeye başlayacağız. Ve şu anda Bosna Hersek'in başkenti Sarajeva'dayız. Sarajeva'nın kalbi Başçarşı'dayız. Başçarşı ahşap dükkanlarıyla, dar sokaklarıyla, camileriyle, hanlarıyla, hamamlarıyla Anadolu'dan bir parça. Osmanlı'nın buraya gelmesiyle beraber ilk olarak İsa Bey tarafından inşa ediliyor. Sonra gelişiyor Gazi Hüsrev Bey tarafından ve bugünkü haline geliyor. Sebiliyle, müthiş manzaralarıyla, güvercinleriyle Başçarşı'yı gezeceğiz. Ben fazla bir şey anlatmayayım da Mika'dan dinleyelim buraların hikayelerini.
Evet Özlemciğim, şu anda Başçarşı'da bulunuyoruz. Senin de söylediğin gibi Başçarşı'nın tam kalbindeyiz. Genelde burada gelen e, misafirler pek fazla yabancılık çekmiyorlar. E, çünkü burada hala eski Osmanlı tarih her yerde görme şansınız olacak. Saraybosna'ya biliyorsunuz bin dört yüz altmış üç yıldan ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar Osmanlı İmparatorluğu'nun altında bulunmuştur. Her yer Osmanlı eserleriyle doludur. Maalesef yaşadığımız savaşlara rağmen çoğu yerler çok zarar görmüştür ama yine de gururla söyleyebilirim, en iyi Osmanlı eserlerini koruyan bir ülkeyiz.
Evet. Osmanlı zaten buraya geldiğinde e, Avrupa'nın Balkanlarında en büyük kentini burada kuruyor.
Aynen, aynen, aynen öyle. Avrupa'da kurdukları en büyük şehirlerden bir tanesiydi Saraybosna. O dönemde çok büyük bir ticari merkeziydi. Onun için Saraybosna'da baş çarşı kısmında yürü, yürüdüğünüzde kervansaraylar, bedestenler, küçük dükkanlar görme şansınız olacak. Hala o eski Osmanlı tarihin dokusunu görme şansınız olacak.
Ve şu anda da Sebil'in önündeyiz. Sebil aslında Bosna Hersek'in en önemli sembollerinden biri. Osmanlı döneminde yapılıyor. Su ihtiyacının karşılanması için inşa ediliyor. Ve bugün de bakın görüyorsunuz turistlerin en önemli durağı. Fotoğraf çekinenler mi dersiniz? Biz de çekileceğiz, sosyal medyada paylaşacağız. Facebook adresimiz Dünyayı Geziyorum. Twitter, Instagram Dünyayı Geziyor. Paylaşacağız ve en güzel anılarımızı, en güzel köşeleri buradan sizlere yansıtacağız.
Evet, aynen öyle.
Hadi yürüyelim.
Şimdi yürüyelim biraz baş çarşıya.
Bu arada Ocak ayına girdik. Yeni yıl zamanı buradayız. Aralığın son günü şu anda buradayız. İnanılmaz bir yoğunluk gösteriyor. Bakın Başçarşı restoranlarıyla, kafeleriyle çok meşhur. Restoranlar, kafeler, bütün yol boyunca bütün köfteciler, börekçiler, tatlıcıların hepsi dolu.
İnanılmaz bir yoğunluk, inanılmaz bir kalabalık. Dünyanın dört bir yanından gelen turistler şu anda buradalar.
Evet, gerçekten öyle. Bizim de bu kadar beklemediğimiz bir e, yoğunluk, kalabalık var. Çok mutluyuz bu konuda. Ee, bir tek eksiğimiz var, o da kar. Çünkü bu mevsimde biz e, yılbaşını karsız pek e, beklemediğimiz olmadı. Ve inanılmaz bir sıcak hava var şu an, bir bahar havası var.
Evet, bu güzel havada biz de şimdi baş çarşıdan o tarihe doğru ilerliyoruz. Sağımızda solumuzda bakın sanki kendimi bir anda Bursa'da gibi hissettim. Bursa'yı çok andırıyor burası. Tam bir Osmanlı kenti bakın Sarayova. Tarihte Osmanlı döneminde burası ticaretin kalbi olmuş. Turistlerin olmazsa olmaz yeri. Şimdi buradan böyle ara sokaklara dalacağız ve sizi Bakırcılar Çarşısı'na getirmiş olacağız.
Evet, Bakırcı Çarşısı burada Osmanlı döneminde otuz beşten fazla farklı sanat, el sanatı yapılıyordu ve her o sokakta, eğer bu sokakta Bakırcı yapılıyorsa Bakırcı Sokağı adını taşıyordur. Kuyumcu Sokağı, Bravacılık Sokağı, hala o sokak isimleri burada kullanıyoruz. Buradaki el sanatı hala koruduğumuz bir el sanatlar, hepsi babadan oğluna geçmiş bir sanat olarak devam ediliyor. Hala e, çekiç sesini duyma şansımız olacak. Evet. E, göreceksiniz.
Osmanlı döneminde başlayan bu el sanatı bugün de aradan yüzlerce yıl geçmiş olmasına rağmen yaşatılıyor. O kadar güzel eserler var ki yani bakın şu cezvenin güzelliğine, kahve bardaklarının güzelliğine, ama bizdeki kahve bardaklarından çok daha farklı kulbu yok ve içinde de ay yıldız dikkat çekiyor.
Boşnak kahvesi kupsuz fincandan içilir. Neden kupsuz?
Neden?
Paşanın birisi bir gün kahve içiyormuş ama kuplu fincandan kahve içiyormuş.
Evet.
O kuplu fincanı tutmak için bu üç parmak kullanmak zorundayız, değil mi?
Evet.
Bu üç parmakta baba, oğul, kutsal ruhu anlamına gelen bir işarettir. Genelde Hristiyanların e, ibadetlerini yaptıkları zaman bu üç parmak kullanıyorlar. O paşanın yanına bir Hristiyan geliyor ve söylüyor ki siz kahve içerken bile e, bizim zafer işaretimizi yapıyorsunuz diyor. Onda çok zoruna gittiği için e, gidiyor, kupları kaldırıyor ve kuplun fincanın içinde yıldız olmasını istiyor.
Allah Allah. Kulpları kaldırıyor.
Neden? Bu kuplu fincanı, kupsuz fincanı tuttuğumuz zaman şöyle ister istemez hilal şekli yapıyoruz. İçindeki yıldızla beraber birleştiğinde ay ve yıldız sembolü yapıyor. Yani üç parmak e, sembolü değil de ay ve yıldız sembolü e, yapıyoruz kahve içerken. O dönemden bu döneme kadar kupsuz fincandan içilir Bosna'daki kahveler. Şimdi
Ben var ya ilk kez duyuyorum bu hikayeyi ve çok etkilendim.
evet.
Ee,
O yüzden de burada Bosna Hersek'te kulpsuz fincandan içiliyor.
aynen kulpsuz fincandan içiliyor ve içinde ay ve yıldız e, sembolü dikkatini çeker.
Sembolü dikkat çekiyor. Şimdi bakın gittiğimiz zaman rengarenk dükkanlar dikkat çekiyor. Bosna Hersek'e gelenler hediyelik eşya ne alalım derlerse muhakkak Başçarşı'ya gelirler ve bu güzel sokaklarda hediyelik eşyalara bakarlar. Hepsi el yapımı, hepsi ustaların elinden çıkmış ve o maharetli sanatları yansıtan müthiş eserler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.